İslam Dünyası Dayanışma Platformu Kahramanmaraş İl Temsilciliği öncülüğünde İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek ve Filistin'e destek amacıyla yürüyüş düzenlendi. on iki Şubat Parkı önünde toplanan sivil toplum kuruluşlarının üyeleri ve vatandaşlar ellerinde Türk ve Filistin bayraklarıyla "Filistin'e özgürlük", "Katil İsrail Filistin'den defol", "Kahrolsun İsrail" ve "Gazze'ye direnişe bin selam" sloganları atarak Necip Fazıl Kültür Merkezi önüne kadar yürüdü. Grup adına açıklama yapan Ülfet Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Abdürrahim Taylan, İsrail'in Filistin'de seksen yıldır çocuk, kadın, bebek ve yaşlı demeden öldürerek insanlık suçu işlediğini söyledi.
İsrail hükümeti seksen küsür yıldır çocuk, kadın, bebek, yaşlı demeden Filistinlileri katlediyor. Gazze'de sivillerin hayatını idame edebileceği yaşam alanı namına bir şey bırakılmamış, binaların yüzde sekseni yıkılarak adeta taş üstünde taş kalmamıştır. iki milyondan fazla insan en temel insani haklardan mahrum, abluka altında soykırıma uğratılıyor.
Taylan yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana İsrail'in Gazze halkına tarihin gördüğü en barbar yöntemlerle saldırdığını, savaş hukuku ve ahlakının ötesinde sistematik bir soykırımı işlediğini vurgulayarak şunları kaydetti.
İnsanlıktan çıkmış bir güruhla karşı karşıyayız. Gazze'de hal böyleyken işgalcilerin kontrolü altındaki Batı Şeria'da yerleşimci terörü devam etmekte, oradaki Filistinli kardeşlerimizin de yaşam ve onur hakkı ayaklar altına alınmaktadır. İslam alemini ve tüm dünya halkını Filistin halkının insanlık adına yürüttüğü haysiyet mücadelesine destek olmaya, desteklerini her alanda devam ettirmeye davet ediyoruz.
Etkinliğe Yeni Yol Partisi Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Katil İsrail Filistin'den.